Ben Alperen. Bugün yanımda Furkan ve Yusuf var. Bugün 1v1v1 atacağız. AVM P90 Groza'da challenge yapacağız.
AMR.
Şimdi başladık. Herkes başlayabilir. AVM Groza challenge.
Arkadaşlar ilk sayı benden.
İlk sayıyı Furkan aldı. Hayır ya, hayır. Eğil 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 eğil.
Hayır arkadaşlar, Alperen'in canı yok.
Canım kıpkırmızı. Arkadaşlar Yusuf'a AVM'li yukarıda vurdum. Hayır ya Furkan.
İkisini de ben vurdum arkadaşlar.
Furkan leşimi çaldı. Leşimi çalmasa Yusuf'u ne güzel AVM ile vuracaktım. Yusuf bana geldi. Abi ya.
Aa, arkadaşlar Yusuf'un canı var ya, görmeniz lazım.
Yusuf. Abi nasıl ya? Arkadaşlar bu molotofları kesin Furkan attı. Molotof deyince aklıma ilk gelen Furkan çünkü.
Arkadaşlar yalan atıyor, ben atmam.
Çatıya çıktı herhalde biri. Derken Yusuf da bana geliyor. Furkan çatıda arkadaşlar. Biz de çatıya çıktık.
Oo arkadaşlar.
Furkan'ı vurursak hayır ya. Sayı bile alamadım ben. Yusuf yine bize geldi. Yusuf'la delirdik.
Arkadaşlar arkalıyor ya.
Arkalamadım ben zaten çatıya çıkıyorum.
İşte arkalıyor.
Yusuf Furkan'a gitti.
Oha.
Oradan Furkan'a güzel bir...
İşte bu.
Arkadaşlar Yusuf'a yine AVM sıktık.
Yusuf benim evimde.
Yusuf şimdi benim evimde de. Hayır ya. Yusuf'a AVM dönüyorum. Groza'yı da elime bile almadım. Sadece Furkan'a vurdum. Abi ya.
Arkadaşlar vuruşa bakın.
Yusuf hem vurdu hem öldü. Furkan nerede? Aa, Furkan'ı gördüm. Yusuf Furkan'ın evine gitti. Ama orası boş.
Aa arkadaşlar sıkmadı. Sıkmadı.
Yine geldi çaldı ya.
Evet. Ya yapma.
Arkadaşlar.
Sıkıştım. Neyse hiç mi değil. Tamam kanka.
Arkadaşlar canı yok.
Yusuf. Furkan da burada. İnternet sıkıntısı var, görmediniz mi arkadaşlar?
Aa.
Ay vur geç ya, geç ya.
Arkadaşlar canı yok.
AVM deneyeceğim arkadaşlar. Ya sıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar yakında AVM yiyor.
Furkan da burada.
Ben de bırakacağım.
Arkadaşlar biz AVM gidiyoruz. Groza geliyor ya. Görüyor musun?
Arkadaşlar sayı lazım, yapacak bir şey yok. Ya Yusuf öyle bir geldi ki zaten. Ya Yusuf'un pusmaları bitmiyor.
Tutmadım abim hasta.
Furkan bu arada Yusuf'un abisi oluyor.
Oo arkadaşlar.
Ya oha ya, yapma.
Hayır ben burada ben
Yusuf nereye gitti? Furkan burada, Yusuf nereye ışınlandı? Yusuf birden ışınlandı. Ve Yusuf burada.
Arkadaşlar Yusuf'un canı yok.
Ya yerinden çıkmış. Oy, 2v1 kesin arkadaşlar.
Arkadaşlar canı ne var ya.
Canımı bir yapmıştı zaten.
Arkadaşlar canım pembe sadece.
Kaçma lan kaçma.
Yusuf benim evime gitti. Ben Furkan'ın evine gittim. Oha, kim öyle sıktı? Uy, güzel vurduk arkadaşlar.
Hayır nasıl vuramam?
Oha canımı bir yapmışsın. Ya kaçıyor ya.
Tam balkonda herhalde.
Nerede?
Vurduk.
Arkadaşlar canım bir hemen geliyor ya.
Of çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa.
Ya desene güzel. Ya yapma.
Ya arkadaşlar onu vuruyor, onu vuruyor.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Vuracağız. Ya vuracağız ya da öleceğiz. Oo.
Yusuf hadi gel, vurmayacak.
Arkadaşlar kaçmadan.
Güzel arkadaşlar.
Ama canım yok.
Helal.
Arkadaşlar canı 0.1.
Canım kıpkırmızı. Ne? Yusuf. Aa, nasıl pusuyor? Yusuf. Ana. Yusuf bu odaya girmiş. Furkan da geldi. Aa, nasıl olur arkadaşlar?
Oha! Yuh, ödüm koptu.
Furkan Yusuf'un lootuna sıkıyor.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Hiç de yalan söylemiyorum arkadaşlar. Videoyla göründü. Arkadaşlar takım olmuşlar bunlar ya. Dip dibe gidiyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya hayır.
Yusuf bir kere pusma ama yine vurdu.
Orada kurtar değil mi? Ben
Sıkamadım. Lan bu kim? Arkadaşlar AVM olmasaydı elinde. Yusuf sen ölmüştü de. Oha.
Kırmızı oynadı abi.
Yusuf çok iyi bir vuruş yaptı. Gerçekten. Yusuf. Yusuf nerede? Çatıda herhalde. Derken Yusuf yanına çıktı. Güzel ES attık. Arkadaşlar şu an Furkan birinci.
Neler yaptın?
Yusuf AVM'li güzel vuruşlar yapıyor. Hayır hayır hayır. O bombayı ölmem ölmem ölmem. Güzel kaçtık. Ya Furkan vurdu bizi. Arkadaşlar nasıl olur? Furkan da vurdu.
Arkadaşlar canım var ya. Tırnak tırnak.
Nerede pusuyor? La! Ya! Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi pusuyor lan. Arkadaşlar Yusuf çok pusuyorlar arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi birden önüme çıkıyorlar.
Oha.
Mermilerini vurdu.
İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne?
Oy arkadaşlar.
Furkan nasıl vurdu?
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla adam vurdu. Beni vurdu yani. Ya. Yusuf nereden çıktı be? Şimdi Furkan buradan çıktı. Yusuf Furkan'ı vurdu da.
Arkadaşlar ya.
Ya birden öne çıktı da.
Yusuf 28.
Arkadaşlar Yusuf'un son iki sayısı 30'da bitiyor herhalde. Bomba.
İşte bu.
Abi. Arkadaşlar evet dediğim gibi 30'da bitiyor. Hayır. Hayır. Aa, Furkan mı vurdu?
İşte bu. İşte bu arkadaşlar.
Furkan kazandı arkadaşlar.
İşte bu. İşte bu.
Arkadaşlar Furkan kazandı ya. Arkadaşlar video harbiden çok güzeldi. Furkan yine kazandı. Bay bay.